Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Ve şimdi başlayalım. Türk televizyon dünyasında Barış Arduç ve Asterisk Elçin Sangu kadar etki yaratan çok az ekran çifti vardır. Asterisk Korollik Aşk'taki inanılmaz kimyaları sadece diziyi hit yapmadı. Onları Türk televizyon tarihinin en unutulmaz ikililerinden biri yaptı. Dizinin bitmesinin üzerinden yıllar geçti. Ama hayranlar onları hala bir dönemi tanımlayan mükemmel romantik çift olarak hatırlıyor. Ancak kamera arkasında her iki aktör de çok farklı yollar izledi. Sanatsal zevkiyle tanınan Asterisk Elçin Sangu uzun molalar vermeyi ve projelerini dikkatlice seçmeyi tercih ediyor. Barış Arduç ise daha aktif bir performans sergiliyor ancak son zamanlarda büyük bir değişime hazır olduğunun sinyallerini veriyor. Barış, yakın zamanda verdiği bir radyo röportajında kariyeri hakkındaki düşüncelerini paylaştı. Kendimi bir yol ayrımında hissediyorum. Yıllarca benzer roller oynadıktan sonra hem oyuncu hem de insan olarak beni zorlayacak yeni zorluklara ihtiyacım var, dedi. Bu dürüst sözler kısa sürede herkesin dikkatini çekti. Hayranlar ve medya kuruluşları uluslararası bir kariyer mi planlıyor? Yurt dışına mı taşınacak, hatta oyunculuğu mu bırakacak diye merak etmeye başladılar. Dedikodular hızla yayıldı ta ki Barış gerçeği ortaya çıkarana kadar. Daha önce yaptıklarından tamamen farklı, yeni bir T V dizisini kabul etti. Kaynaklara göre yeni proje gizem, duygu ve karmaşık karakterlerle dolu karanlık bir kentsel drama olacak. Barış'ın imajını tamamen değiştirebilecek ve onu yeni bir küresel izleyici kitlesine tanıtabilecek riskli ama heyecan verici bir seçim. Barış, iki bin sekizdeki çıkışından bu yana Türkiye'nin en sevilen başrol oyuncularından biri olarak ün kazandı. Doğal çekiciliği, duygusal derinliği ve izleyiciyle kurduğu güçlü bağ onu herkesin tanıdığı bir isim haline getirdi.
Ancak yıllarca romantik başrolleri oynadıktan sonra artık bu konfor alanından çıkmanın zamanının geldiğini hissetti. Eleştirmenler bu yeni rolün kariyerinin dönüm noktası olabileceğine inanıyor. Kendisini ünlü yapan rollerden çok daha fazlasını başarabileceğini kanıtlamak ve yeteneklerini sergilemek için bir şans. Elbette herkesin aklında bir soru var. Elçin Sangu ne düşünüyor? Elçin, son zamanlarda sosyal medyadan uzak dururken, yakın kaynaklar, Barı, ortak arkadaşları aracılığıyla özel olarak tebrik ettiğini söylüyor. Sanatsal gelişimi her zaman desteklendiğini ve daha önce Barış'ta farklı türleri denemekten bahsettiklerini söyledi. Elçin, sözlerine sadık kalarak kendisini derinden etkileyen projeleri seçmeye devam ediyor. Barış'ın yeni yönelimiyle birebir örtüşen bir felsefe. Barış'ın yeni projesinin duyurulması, bir asterisk nostaljisi dalgası getirdi. Hayranlar, asterisk Korollik Askın eski klipleri ve montajlarıyla Twitter, Instagram ve TikTok'u doldurarak ikilinin yeniden bir